Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in ek atama kararı nedir? Mahmut Özer ek atamayla ilgili ne düşünüyor? Tüm açıklamalarını bu videoda topladık. Ayrıntılarıyla da aktaracağız. Abone olup lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer canlı yayınlarda ek atama ile ilgili önemli açıklamalarda da bulunuyor. Şimdi daha dün canlı yayında bir açıklama yapmıştı. Ondan önce de yaklaşık 1,5 hafta önce gibi bir süre yine bir canlı yayında açıklama yapmıştı. Peki ek atamayla ilgili düşünceleri olumlu mu Bakan Özer'in? Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in ek atamayla ilgili düşünceleri olumlu. Peki bunu neye dayanarak söylüyoruz? Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ek atama olmayacak gibi bir şey, herhangi bir şey söylemedi. Ve dün yayımlanan o canlı yayında da Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi web sitesinde, bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde yayımlanan yazıda ise Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in her yıl ek atama olduğunu söyledi. Resmi site öyle yazdı. Her yıl ek atama olduğunu söyledi ve inşallah öğretmenlerimize, ek atama isteyen öğretmenlerimize de bir müjde verileceğini de bir müjdeyi inşallah veririz dedi Milli Eğitim Bakanı Özer. Yani Bakan Özer'in ek atamayla ilgili düşünceleri ve süreçleri olumlu arkadaşlar. Ki zaten ek atama olursa da yine söylememiz gerekirse seçimden önce bir ek atama açıklaması bekliyoruz. Ve Bakan Özer'in de dediğimiz gibi düşünceleri ek atama ile ilgili olumlu. İnşallah ek atama olumlu bir şekilde sonuçlanır. İnşallah öğretmenlerimize ek atama gelir bu süreç içerisinde. Bizler sizlere tabii ki her türlü her gelişmeyi aktarmaya devam ediyoruz. Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.